Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde R-Place iki bin yirmi üç yaşandı. Peki ya bu etkinlik neden bu kadar sıkıcıydı? Neden iki bin yirmi ikideki gibi çok ses getirmedi? Eğer haberiniz yoksa şurada bir iki saniyeliğine R-Place iki bin yirmi üçün timelapse'ini koyayım. Diyeceksiniz neden bu kadar hızlı, bütün videoyu R-Place'in timelapse ile kaplamasını istemedim. Ee, zaten yeterince uzun yapmaya çalışacağım. Neyse, devam edelim. Bu sene zaten fark ettiğiniz gibi R-Place'i sanat için değil, daha çok protesto için kullanıyorlar. Mesela bu protestolardan biri Fuck Spez. Spez'in ne olduğunu veya kim olduğunu bilmiyorsanız araştırmanızı tavsiye ederim. Türkiye bayrağı hızla büyüdüğü için Art Technoblade'in yaptığı sanat eserinin içine çıktı. Bu yüzden Alman bir YouTuber bize bir sürü kere saldırdı. Ve ayrıca bu sene R-Place o kadar sıkıcıydı ki Porçay bile çok uğraşmadı. Ve tabii ki de olmazsa olmaz X Q C versus L R N. X Q C bir gece yarısı Türk bayrağını şundan buna çeviriyor. Ve tabii ki de L R N bayrağı eski haline tekrardan geri döndürmeyi başarıyor. Ve bu sene R-Place'te neredeyse hiç sanat eseri yoktu. Sanat eserinden çok bayrak var. Ama yine de size birkaç beğendiğim sanat eserini ekrana koyayım. Ve son olarak R-Place iki bin yirmi üç neden geçen seneki kadar ses getirmedi ve ilgi görmedi? Bunun sebebi normalde bu etkinliğin her dört beş yılda bir düzenlenmesi ve bu sene daha geçen senenin R-Place'in üzerinden bir yıl geçtikten sonra düzenlendiler ve insanlar bu etkinliği özlemedi. Bunun büyük ihtimalle sebebi Reddit'in şu anda biraz batmış olması. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık düzenli video atmaya çalışacağım. Biliyorum kaçıncıya söz veriyorum. Ama biliyorsunuz yaz tatilindeyiz ve artık, e, video çekecek zamanım oluyor. Görüşmek üzere ve bir sonraki videoda kimi eleştirmem gerektiğini yorumlara yazmayı unutmayın.